Hayat, bizi öyle anlarla karşı karşıya bırakır ki, bazen her şeyin üzerimize çökeceğini hissederiz. O anlarda, ne olacağını bilmeden hayatımızı tamamen değiştirecek kararlar almak zorunda kalırız. Ama tam da bu seçimler, zorlu görünseler de, yolculuğumuzu derinlemesine değiştirebilecek güce sahiptir. Bugün, Carl Jung'un insan davranışıyla ilgili keşfettiği bir şeyden bahsedeceğiz ve bunu anlamak, her türlü çatışma ile nasıl başa çıkacağımızı tamamen değiştirebilir. Ama başlamadan önce, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hikayenin sonunda, bu kavramı daha iyi anlayacak ve hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir önemli cümleyi paylaşacağım. Bir an düşünün, karşınıza biri çıkıyor ve aniden size saldırmaya başlıyor. Hepimizin başına gelen bir şeydir bu ve çoğu zaman impulsif bir şekilde karşılık veririz, savunuruz ya da savaşırız. Ancak Carl Jung'un bize öğrettikleri şudur. Bu tür bir durumda, duygusal olarak tepki verdiğimizde, çoğu zaman, farkında olmadan, karşı tarafa tam olarak istediği şeyi veriyoruz. Duygusal enerjimizi ve kontrolümüzü. Jung, her birimizin içinde, gölge dediği bir şeyin bulunduğuna inanıyordu. Gölge, bizim bakmamayı tercih ettiğimiz, korkularımızı, güvensizliklerimizi, iyileşmemiş yaralarımızı ve en derin utançlarımızı içeren bir bileşendir. Ve işte bu gölge, bir kişinin saldırılarına, eleştirilerine ya da yargılarına yansıyan şeydir. Projeksiyon, Jung'un tanımladığı şekilde, bir savunma mekanizmasıdır. Kişi, kendi içindeki acıyı başkalarına yansıtarak, onlara yükler. Bu projeksiyon, çoğu zaman, bizim bunu fark etmememizi sağlar. Çünkü karşı tarafın yaptığı saldırı, aslında onun kendi içsel korkularını yansıtır. Ve işte burada dikkat edilmesi gereken nokta şu, karşılık verdiğimizde, genellikle sadece bununla kalmıyoruz, aynı zamanda karşı tarafın istediklerini doğruluyoruz. Jung'un bize öğrettiği şey, tepki vermemek, bu döngüye girmemek ve psikolojik manipülasyonlara düşmemek için anahtarın, sadece savunmak veya açıklama yapmakta değil, bu çatışmayı nasıl etkisiz hale getireceğimizde yattığıdır. Daha sonra, Jung, bu süreçte en büyük zaferin, tepki vermemek olduğunu keşfetmiştir. İşte bunu derinlemesine anlamamız gerekecek. Günler geçtikçe, Lucas hayatındaki ve pratiğindeki sorunları daha derinlemesine anlamaya başladı. Her yeni keşifle, basit bir cevaptan daha uzaklaştığını ama insan ruhunun karmaşıklıklarını anlamaya bir adım daha yaklaştığını fark ediyordu. Ancak bir şey kesindi. Gerçek huzur ve öz farkındalık bulmak için, kendi gölgeleriyle yüzleşmesi gerekiyordu. Artık seçimlerimin sonuçlarından kaçamam diye düşündü Lucas, o zamana kadar yaptığı yolculuğu düşündü. Her karar beni, daha önce hiç tahmin etmediğim bir gerçeğe götürüyor. Hayat bana öngörülemez şekillerde test ediliyor. Ama başka bir seçeneğim yok, ilerlemeye devam etmeli ve anlamaya çalışmalıyım.
Her keşifle, Lucas, en büyük zorluğun sadece başkalarını anlamak olmadığını, kendisini anlamanın da bir o kadar önemli olduğunu fark etmeye başladı. Başkalarında gözlemlediği projeksiyonların, aslında dışarıda değil, kendi güvensizliklerinin ve gölgelerinin yansıması olduğunu anlamaya başladı. Bunlar, ruhunun kabul etmekte zorlandığı ve görmezden geldiği parçalardı. Biri bana saldırdığında ya da beni eleştirdiğinde diye düşündü, bu sadece bana yapılan bir saldırı değil. Aslında bu kişi, kabul edemediği kendi içindeki parçaları bana promekte ediyor. Onların korkularını, güvensizliklerini ve gölgelerini bana yansıtıyorlar. Lucas, promeksiyonun çok güçlü bir psikolojik savunma mekanizması olduğunu anlamaya başladı. Kendi yaralarını ve sınırlamalarını ele almak yerine, insanlar bu parçalarını başkalarına promekte ederler. Böylece düşman yaratırlar. Lucas için, bu döngüden çıkmanın anahtarı, promeksiyona tepki vermemekti. Bu promeksiyonlara duygusal olarak tepki verdiğinde, aslında ona projeksiyon olarak yansıtılan şeyi onayladığını fark etti. Lucas, gerçek gücün, tepki vermemekte ve başka bir kişinin psikolojik oyununa girmemekte olduğunu keşfetti. Gerçek güç, iç huzurunu korumakta ve başkalarının duygusal çatışmalarına kapılmamakta yatıyordu. Lucas, tepki vermeyerek sadece kendisini korumadığını, aynı zamanda promeksiyonun enerjisini de geri aldığını fark etti. Duygusal yanıtı vermediğinde, projeksiyon çözülür ve psikolojik manipülasyon gücünü kaybederdi. Lucas, içsel yolculuğunda ilerlerken, bir kez daha anlamaya başladı ki, tüm bu dışsal çatışmalar aslında içindeki daha derin korkulara ve karanlık taraflara dair bir yansıma. Her karşılaştığı zorluk, onu daha fazla içsel keşfe zorluyordu. Kendini daha iyi anlamak için bu içsel gölgelerle yüzleşmesi gerekiyordu. Birçok insanın bu gerçeği fark etmeden hayatlarını geçirdiğini düşündü. Belki de gerçek özgürlük, gölgelerimizle barışmakta ve onları kabul etmekte yatıyordu. Her şey beni test etmek için var, diye düşündü Lucas. Ve bu testleri geçmek, yalnızca içimdeki karanlıkla barış yapmakla mümkün olacak. Eğer bu gölgelerle yüzleşmezsem, onları her zaman başkalarına promekte edeceğim. Bir gün, düşündükçe, içsel bir farkındalık geldi. Diğerlerinin üzerindeki promeksiyonlar, aslında kendi içinde halletmesi gereken, kendisine ait olan meselelerdi. Bu, Lucas'ı derinden sarsmıştı. Eğer birisi ona saldırıyorsa, o kişi sadece kendi içsel savaşlarını dışarıya yansıtıyordu. O kişinin korkuları, geçmişteki travmaları ve pişmanlıkları onu savunmasız bırakıyor ve bu kişiyi başkalarına yönlendirdiği promeksiyonlar sayesinde daha fazla kontrol altına alıyordu. Lucas, artık başkalarının davranışlarının ona ne yaptığını değil, nasıl tepki verdiğini sorgulamaya başladı.
Gerçekten özgür olmanın, başkalarının içsel savaşlarına dahil olmadan onları gözlemlemekten geçtiğini fark etti. Yine de, insanlar bazen ona saldırsa da, ona zarar vermek isteseler de, bu onun ruhsal anlamda zayıf olduğu anlamına gelmiyordu. Bir şey daha fark etti. Kendi tepkilerini ve içsel süreçlerini kontrol etmek, duygusal enerjisini daha iyi yönetmesini sağlıyordu. Eğer bir kişi ona saldırsa bile, buna tepki vermek yerine sadece içsel gücünü kullanarak bu çatışmadan çıkarak, saldırganı da kendi içsel çatışmalarına karşı yalnız bırakıyordu. Lucas, içsel gücünü bulduğunda, dışarıdaki savaşların anlamını kaybettiğini fark etti. Artık başkalarının projeksiyonlarını üzerine almadığı, kendi içsel dengeyi korunduğu sürece, kimse ona zarar veremezdi. Kendisine olan güveni arttıkça, dışsal tehditlere karşı daha dayanıklı hale gelmişti. Her şeyin aslında içsel bir yansıma olduğunu ve yalnızca kendisinin bu yansımalara nasıl tepki vereceğini seçebileceğini anladı. Bu farkındalık, Lucas'ı gerçek anlamda özgürleştirdi. Artık başkalarının kendisini belirlemesine izin vermiyor, sadece kendi iç yolculuğuna odaklanıyordu. Gölgeleriyle barış yaparak, içsel huzuru bulmuştu. Ve bu, onu dışsal dünyadaki tüm çatışmalardan daha güçlü kıldı. Lucas, içsel huzurunu bulduktan sonra, artık dünyadaki her çatışmayı aynı şekilde görmeye başladı. Başkalarının kendisine yönelttiği saldırılar, eleştiriler veya projeksiyonlar, onun üzerinde eskisi gibi bir etki bırakmıyordu. İçsel dengeyi kurduktan sonra, dışsal dünyadaki tüm bu etkileşimler, yalnızca birer illüzyon gibi görünmeye başlamıştı. Lucas, ne kadar çok içsel savaşlara girerse, o kadar çok başka insanın projeksiyonlarını alacağını anlamıştı. Ama artık bu illüzyonların içinde sıkışıp kalmak istemiyordu. Gerçek güç, her şeye tepki vermemekle değil, doğru zamanda tepki vermemekle ilgili diye düşündü. Benim içsel gücüm, başkalarının bana ne söylediği veya yaptığıyla değil, benim onlara nasıl yanıt verdiğimle ilgilidir. Bu anlayışla, Lucas, her yeni karşılaşmada, eski alışkanlıklarını terk etmeye başladı. Artık, birisi ona saldırdığında ya da olumsuz bir şey söylediğinde, anlık bir tepki vermek yerine, derin bir nefes alıp, hislerini gözlemleyerek doğru bir şekilde tepki verme kapasitesine sahipti. İçsel huzurunu bozan herhangi bir şeyin, aslında onun kişisel bir yansıması olmadığını fark etti. Birisinin ona öfkeyle yaklaşması, yalnızca o kişinin kendi içsel savaşlarını ve korkularını dışa vurmasıydı. Lucas, başkalarının davranışlarını, onlara nasıl tepki vermeleri gerektiğiyle değil, sadece birer insan olarak ne olduklarıyla değerlendirmeye başladı. Bu, onun ilişki kurma şekline büyük bir değişim getirdi. Artık başkalarının tutumları, ona ve içsel barışına zarar veremezdi. Her şeyin gerçekte içsel bir yansıma olduğunu kabul ederek, dış dünyadaki hiçbir şeyin onu yıkamayacağını fark etti. Günler geçtikçe, Lucas, insanları yalnızca kendi içsel dünyalarındaki savaşlarıyla değerlendirmeye başladı.
Birinin ona sert sözler söylediği an, o kişinin kendi içsel acılarını dışa vurduğunu ve onunla ilgili bir şey olmadığını düşündü. Onlar sadece kendi gölgelerini dışa vuruyorlar, dedi içinden. Ve ben, bu gölgeleri taşımayı reddediyorum. Bu içsel farkındalık, Lucas'ı daha da güçlendirdi. Artık başkalarının yanlış anlamaları, saldırıları ve projeksiyonları onun içsel dengesini sarsamazdı. İçsel barışını korumaya devam ettikçe, dışsal tehditler ona ulaşamayacak kadar zayıf kalıyordu. Lucas, gerçek gücün, başkalarının olumsuzluklarına karşı tepki vermemekle değil, onlara duyarsız kalmakla geldiğini artık tamamen kavramıştı. Ve en önemlisi, her geçen gün, geçmişteki bütün yaralarının daha da iyileştiğini ve her şeyin bir anlam kazandığını fark etti. O, artık içindeki karanlıkla barış yapmış, her şeyin kendisinde başladığını kabul etmişti. Lucas, içsel huzurunu bulduğunda, dış dünyadaki karmaşaların artık ona aynı şekilde etki etmediğini fark etti. Etrafındaki kaos, onu sarsma gücünü kaybetmişti. Bu dengeyi bulmak kolay değildi. Sürekli bir kendini keşfetme ve kabul etme yolculuğuydu. Ancak bu huzuru bulduğunda, Lucas dünyayı tamamen yeni bir şekilde görmeye başladı. Etrafındaki insanların tepkilerinin artık duygularını kontrol etme gücü olmadığını biliyordu. Eski bir arkadaşı, uzun bir süre sonra ona bir konuda suçlama yönelttiğinde, Lucas artık kendini savunma gereği duymuyordu. Birisinin ona saldırıp eleştirdiğinde, o kişinin sadece kendi güvensizliklerini ve acılarını yansıttığını ve bunun artık onu etkilemediğini anlamıştı. Biri beni suçladığında, bu bana kişisel bir saldırı değildir. Onlar kendi güvensizliklerini bana yansıtıyorlar, diye düşündü Lucas, bu davranışın kendisiyle ilgili değil, başkasıyla ilgili olduğunu fark ederek. Artık başkalarının duygusal savaşları için bir savaş alanı olmasına izin vermiyordu. Zamanla Lucas, sıklıkla savunma yapma gereği duymanın değil, içsel huzurunu koruyarak tepkisiz kalmanın önemli olduğunu fark etti. Tepki vermediğinde, başkalarının projeksiyonlarına enerji vermiyordu. Önceden onu rahatsız eden suçlamalar ve saldırılar, artık boş sözler gibi görünüyordu. Onun özünü etkilemiyordu. Bu farkındalık, Lucas'a yeni bir güç kazandırdı. Gerçek özgürlüğün, dış dünyaya karşı savunma yapmaktan değil, ne olursa olsun merkezinde kalabilme yeteneğinden geldiğini fark etti. Nihayetinde, iç huzurunun, bizden alınamayacak tek şey olduğunu anlamıştı. Ancak biz onu teslim edersek kaybedilebilir. Lucas, artık kendini başkalarının görüşlerine veya başkalarının projeksiyonlarına göre tanımlamıyordu. Sonunda, dışarıdan onay ve eleştirilerden kurtulmuştu. İçsel huzuru onun en değerli varlığıydı ve hiç kimse bunu sarsamazdı. Geride kalanlara baktığında, Lucas, yaşadığı zorlukların ve çatışmaların artık korkulacak bir şey olmadığını biliyordu. Bunlar, onu gerçek özgürlüğe götüren derslerdi. Ve bununla birlikte, kendi huzurunu kontrol etmenin, her zaman kendi ellerinde olduğunu bilerek, ilerlemeye hazırdı. Son olarak, bitirmeden önce, sana güçlü bir düşünce bırakmak istiyorum.
Çoğu zaman, karşılaştığımız zorluklara o kadar odaklanırız ki, basit ama dönüştürücü bir gerçeği unutmuş oluruz. Gerçek güç, zorluklardan kaçmakta değil, onlara nasıl yanıt verdiğimizdedir. Şimdi, hayatınızdaki zorlukları nasıl göreceğinizi değiştirebilecek bu önemli cümleyi düşün. Ayrılmamak değil, yol zorlaştığında kalkmayı bilmek en büyük güçtür. Bunu yolculuğunuzda hatırlayın. Buraya kadar geldiyseniz ve bu yolculuktan hoşlandıysanız, beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmanız için rastgele kelime, özgürlük. Bu hikayenin sizin için ne anlama geldiğini aşağıda yorum yaparak paylaşın ve içsel huzuru korumanın gücü hakkında kendi düşüncelerinizi paylaşın. Son olarak, teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.